Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 5 dakika gelirse çok sevinirim. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu T-Launcher'dan indireceğiz. Önce yazıyoruz. Giriyoruz arkadaşlar siteye. Arkadaşlar şu an daha yeni seçtiğim gibi önce T-Launcher indire basıyoruz. Buradan da platformumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Apple'sa, Linux'sa ya da Windows. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştır diyoruz. Ama ilk önce o kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Devam ediyoruz. Buradan arkadaşlar en alttakini seçiyoruz. Lisans. Devama tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Devama basıyoruz. Bastık. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a gidiyorum. Göstermek. Arkadaşlar burada Java'yı indirmemiz lazım. Arkadaşlar sizin bilgisayarınız 32 bitse bunu, 64 bitse bunu. Benimki 64 bit arkadaşlar. Onu indiriyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. İndirmesini bekliyorum. Arkadaşlar şimdi Java'nın kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Install diyoruz. Install. Bekliyoruz arkadaşlar şimdi. İndiriliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi indi. Minecraft. Arkadaşlar indi. Launch açılıyor arkadaşlar. Durdurup geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya ismimizi yazıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlarınızla oynadığınızda isminiz bu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şurada da buraya hangi sürümü indirmek isterseniz ben bunu seçtim arkadaşlar. Sonra Enter the Game basıyoruz. Ama arkadaşlar, pardon hocam. Hocam önce yazmadan önce yazıyoruz. <laughs> Ali Kara yazıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz arkadaşlar. Ve bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi oyunu yükledim. Oyuna girdiğinde kasmalar veya ekran görünmesi olabilir. Görünmemesi olabilir. Ses kaydedici açık olduğu için. Oyuna giriyorum arkadaşlar şimdi. Giriyorum. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta Launcher'ın sitesinden skinlerinizi ayarlayabilirsiniz. Girmedi arkadaşlar. Giriyoruz şimdi.
Oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanımda Muratcan var. Hoş geldin Muratcan. Tanıtmayı unuttum arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar onun da YouTube sitesi vardı. Eski videolarımda söylemiştim zaten. Ama o kapatmak zorunda kaldı. Ders. O da güzel videolar çekiyordu. Bilgilendirici. Arkadaşlar PUBG Mobile videomda ses gelmemiş, onun için kusura bakmayın.
De ayarlı.
Bu arada arkadaşlar az bir şey kasma var. Arkada video kaydedici programı. Ben hemen dilimizi ayarlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen dili ayarlayayım.
Burada bir yerdeydi. Arkadaşlar şeyin belki videosunu çekemeyiz, oyunun videosunu. Çünkü
O da ayrı bir bölüm kalmış olur.
aynen arkadaşlar. Bu arada bir de satın almadığımız için arkadaşlar 10.
Bu indirimi olsun.
dakikaya kadar video çekebiliyoruz. Bandicam kendi kendine video duruyor arkadaşlar. Tek oyunculara giriyoruz hemen. Hemen şuradan hemen bir oyunu göstermek amaçlı bir oyuna giriyoruz. Oyuna dönüyoruz hemen.
Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde açıldı. Az sonra video kapanabilir. Aliş açıklamıştı.
Şöyle bak arkadaşlar, şöyle minikten kasma.
Kayıt programı açıldı.
Açtık. Arkadaşlar şöyle birazcık kasmalar var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz
Arkadaşlar şu an şöyle söyleyeyim. Adını getirin. <clears throat> Oyunumuz gördüğünüz gibi açılmaktadır. Kayıt programı açık olduğundan dolayı gözükmüyor da olabilir. Kasmalar da olabilir kayıt programı açık olduğundan dolayı. Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayınız.
arkadaşlar bu videoya dediğim gibi 5 like gelirse çok sevinirim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.